Günaydın herkese. Bugün günlerden pazartesi. Okulumuz tatil. İşten de free'yim. O yüzden şöyle haritayı aldım elime. Ee, gezilecek yerlere baktım. Şimdi buradayım. Buradan bu gitmek istediğim yerlerin hepsine gideceğiz. Ve kim geliyor? Siz geliyorsunuz benimle. <laughs> Yani şöyle bir rota var işte. Şurada, şuradayız şu anda. Önce e, kütüphaneyle parlamente gideceğiz. Sonra kiliseye gideceğiz. E, yedi neymiş? E, şey sergi yeri. Sonra müze, belediye binası derken şehrin diğer tarafında bitireceğiz. Sonra da geri geleceğiz. Birkaç saat sürer diye düşünüyorum. Bayağı yani üç saat sürer diye düşünüyorum. Yanımıza quick lunch'ımızı aldık. Şimdi kahvaltımı yaptım. Öyle çıkacağım. Ee, çıkalım gezelim. Daha hiç gezmeye fırsatım olmamıştı buraları. Çünkü ya kapalıydı ya da e, zamanım olmuyordu. Şimdi ama gidebiliriz. Burası da Karasjok. Hadi. Şimdi ilk durağım olan kiliseye geldim. Eski kiliseye. Şöyle bir kilise. Burayı zamanında İkinci Dünya Savaşı zamanında Almanlar yakıp yıkmışlar. Sonra e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan çok uzun zaman sonra, şu arkada da abimiz ağaç kesiyor. E, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, gelmişler buraya. Yani tüm köyü yakıp yıktıktan sonra benim olduğum yerde de böyle bir şey vardı. İkinci Dünya Savaşı'nda bayağı e, bir e, yıkım yaptıkları zamandan sonra gelip buraya işte şu metin, gördüğünüz az önce gösterdiğim metin, özür metni yazmışlar. Burada ölen insanların mezar taşları var. Burada da e, bin dokuz yüz kırk beşte ölenlerin mezar taşı var. Böyle bir eski bir kilise. E, açılmıyormuş hiç. Şimdi sordum, hiç açık olmuyormuş. Ama sadece dışına gelip işte görebiliyorsunuz. Burada da hem Almancası hem de Norveççesiyle bir özür metni var. Allah'ım bizi affet burada yaptık, bu köyde yaptıklarımız için gibi şeyler. Abi bir dur ya, bir dur. <laughs> Böyle bir özür metni, Allah bizi affetsin gibi bir metin yazmışlar. Kilisenin bahçesine. Şunu da şöyle çekeyim bir tane. Samiler kayakta şeysi. Ee, D iki Potur.
Böyle. Bu ikisi turda anlamına gelen bir. <laughs> Bu ikisi. Bunlar turda anlamına gelen bir heykel işte. Şimdi kütüphaneye gidelim. Burada bizim güzelim e, marketimiz, Coop Extra'mız. Bir bu var, bir de Rema var zaten. Başka da hiçbir şey yok. Ondan sonra orada da Sami konsülü vardı. Göstermiştim önceki videoda. Bakalım başka ne var. Şimdi şöyle bir e, kiliseye geldim. Belki içeride bir şeyler, bir art, bir sanat görürüm diye. <laughs> Ama sadece tahta ve e, Sami tarzında bir kilise. Aa, bunlar buranın papaları mı acaba? Rest. iki bin on sekiz. Oha. Ta ne zamandan beri? bin sekiz yüz elli birden beri buranın papalarının fotoğraflarını koymuşlar. <gasps> Çok ilginç. En sonuncusu da bu. Francis Papası. Wow, çok ilginç. Önceden böyle bir şeyleri varmış boyunlarında. Ne, ne demek acaba bu? Hepsinin öyle. Kimse yok içeride. Burada mı eskiden beri fotoğrafları var? bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan yedi, iki bin dört. Vay vay vay. Vay vay vay. Ne garip ya. Çok garip gerçekten. Güneş, Samilerin sembolü.
Burada işte şarkı. Ay şarkı mı deniyor bilmiyorum ki. Şöyle bakalım ne varmış içeride. Ha. In memory of Yugoslav prisoners in Karasjok during World War, World War Two. Çocuk odası mı bu? Aa, burada mı günah çıkartıyorsun? Allah'ım tövbe estağfurullah, buraya girmek istemiyorum. Neyse burası beni biraz korkuttu. Burada işte İkinci Dünya Savaşı'nda ölen Yugoslavların anısına bir halı varmış. Buymuş bu da. Yok ya, ben buradan çıkacağım. İşte burayı da görmüş olduk. Yani Samilerin zaten bıçağı meşhur olduğu için bıçakçıya gittim. Oradan bir tane bıçak aldım. Minicik bir bıçak. Böyle. Şöyle de bir kabı var. Şöyle koyayım bunu da içine. Böyle artık bıçağım var benim de. Sami bıçağım var. Pahalıydı. El yapımı olduğu için pahalıydı. Ama aldım bir tane, artık dursun. Buraya kadar gelmişken kalsın bana bir tane şey. Nedir onun adı? Hatıra. İhtiyacım da olur belki. Ne olacağı belli olmaz. Nerede yaşıyoruz baksanıza. Ne olacağı belli olmaz. <laughs> Şimdi bir de şuraya gittim, e, art merkezine. Orası da kapalıydı. Ha, bunlar da hafta içi gezelim diye çıkıyoruz. Her yer yine kapalı. Ben ne anladım bu işten? Orası da kapalıydı. Şimdi çarşamba günü Sabit'in yerine gideriz. Buraları gezdik. Bir de şimdi e, kütüphaneye gideyim diyorum. Buranın kütüphanesine. Orayı bir göreyim. Ondan sonra markete gider. Sonra da şey yaparım artık. Eve geçerim diye düşündüm. Ee, bıçak yerindeki kadın da biraz çok arkadaş canlısıydı, o yüzden <laughs> çekemedim. <laughs> Orada da video yani. Kadın resmen bizim gitmemizi bekliyordu. O yüzden çekemedim. Aldım hemen çıktım. Biraz öyle oldu. Böyle bir pazartesi günü şehir böyle görünüyor. Kütüphaneye geldim. Şöyle bir kitap buldum. Bunu da aldım. Unutmuşum çekmeyi.
Güzel, bayağı güzel bir kitapmış. Fotoğraflar ve motiflerle e, Norveç'in şeylerini anlatıyor. Norveç anlatıyor. Şimdi birazdan kütüphanede gösteririm. Şöyle dergi kısmındayım. Dergi ve gazete kısmındayım şu an. Şurada tabii ki de geyik bir şeyleri var. Dergiler, gazeteler orada hemen arkasında. Böyle.
Skam er blitt til stolthet, sosial stigma er blitt til sosial verdi. Jeg kjenner til.
Hallo.